أسمعته آيات قرآني بترتيل جميل، حدثته عن قصة التحرير جيلا بعد جيل، ووقفت في حطين أقطف زهرة الأمل النبيل، ورأيت في جالوت ماء النيل يبتلع المغول. بكتائب الإيمان، بكتائب الإيمان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ve sellim ala Muhammed. Rabbi zidna ilmen ve fıkhen ve fehmen. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmil hayr. Arkadaşlar, bugün de yine bir sorulan sorulardan bir tanesi: cin konuşturmak doğru bir şey mi? Cini konuşturmak doğru bir şey mi? Cinin konuşması çıkacağının alameti midir? Yani cini konuşturduğunda işte görülen videolarda, izlenen videolarda, cin çıkarma veya yapılan seanslarda işte hep cinleri konuşturmayı gösteriyorlar. İşte bu ne kadar doğrudur diye soru sorulmuş. İnşallah biz de bunun cevabını Allah'ın bize öğrettiği kadar vermeye çalışalım. Arkadaşlar, yani bu konuda uzman olan alimler aslında bu videolarda cin konuşturmaların vesaire bunları yayınlamanın pek uygun olmadığını söylüyorlar. Lakin Kur'an ayetleri okunurken hastada etkilendiğinde, Kur'an ayetleri okunduğunda, Kur'an ayetleri okunurken hastanın ayetlere verdiği tepkiyi kameraya çekip de insanlara Allah'ın ayetlerinin ne kadar güçlü olduğunu, Allah'ın katından gelen bir kitap olduğunu, insanların gözleri önüne Kur'an'ın ne kadar büyük, yüce bir kitap, Allah'ın kendi katından indirdiği hak bir kitap olduğunu, bir de bu açıdan insanın üzerindeki cini ne kadar etkilediğini, büyüyü ne kadar etkilediğini, sihiri ortaya çıkarttığını, nazarı ne kadar etkilediğini videoya çekip göstermek bu niyetle insanlara tebliğ kastıyla, tabii ki bunda maslahat gereği, hele bizim gibi Türkiye'deki gibi insanların bu konudan rukyeden bir haber, rukyeyi hiç bilmeden yaşadıkları bir ortamda rukye ilmini yayma niyetiyle bu şekilde videoların paylaşılması maslahat gereği inşallah umuyoruz ki uygundur. Ama ne yazık ki şöyle bir problem var. Bu bazı alimler, yani rukye ilmiyle meşhur olmuş bazı ilim ehli de rukye konusunda uzman olmuş kişilerde, Şeyh Halid gibi mesela, Onların da söylediği gibi devamlı sadece videolar, konuşturma videoları. Cini konuştururken çekiyoruz. Veya çekiliyor. Sadece cin konuşturma anında. Arkadaşlar bu ne kadar doğru? Eğer bir rukyeci sadece cin konuşturma anından başka bir şey yayınlamıyorsa veya bir kendisine artık yani kim olursa olsun bu konuda cin konuştu kendi metotlarıyla vesaire, ki doğru metot rukyedir, onu da söyleyelim. Ehl-i sünnetin metodu, İslam'da bu metot vardır. Cin konuşturmadan başka cinle konuşma anını videosunu çektikten ve bunun dışında başka bir şey yayınlamıyorsa, hep yayını bu şekildeyse, bu inşallah bu kişinin kibre düşmesinden, riyaya düşmesinden, fazileti Allah'ın ayetlerinde değil sanki kendi çıkarıyormuş gibi bir haslete düşeceğinden korkulur. Onun için biz bundan, ben en azından kendi nefsime bundan uzak durmaya çalışıyorum. Vaktiyle biz de bu şekilde videolar yayınladık. Ama dediğimiz gibi inşallah kalplerimizi Rabbimiz biliyor. İnsanlara bazı konuşmalardaki faydaları, cinin itiraflarını, insanlara fayda olsun, bakın neler yaptırıyormuş insanlara, nasıl vesveseler veriyormuş, nelere itiyormuş gibi bilmeyen, bilinmeyen bir toplumda, Arap toplumunda bunları yayınlamaya gerek yok veya rukyenin yaygın olduğu yerlerde, bilinen yerlerde bunları yayınlamaya gerek yok. Niye? Zaten biliniyor bunlar. Ama bilinmeyen Türkiye gibi, bizim gibi böyle rukyeden bir haber, cinlerin rukye ile konuşturulduğu, ayetlerin etkisiyle insan bedeninde, insanın ağzından cinlerin konuşulduğu gerçeğinden habersiz olan bizim gibi toplumlarda bunları yayınlamanın tabii ki maslahat gereği inşallah faydası olur. İnşallah. Lakin dediğim gibi sadece yayınlar konuşturma üzerine ise inşallah o kişinin riyaya, kibire düşeceğinden, düşmesinden korkulur. Allah'a sığınırız. Ben de kendi arkadaşlarıma, tanıdıklarıma, rukye ile uğraşan kardeşlerime buradan onu söylüyorum. Kendim özelde de söylüyorum. İnşallah sadece konuşturma videoları değil, aslında yapmamız gereken ki inşallah ben kendi adıma bunları yapmaya çalışıyorum. Ayet okurken hastanın üzerindeki etkiyi gösterelim. Yani ayetlerin ne kadar etkili olduğunu insanlara bu şekilde videoları inşallah yapıp da Kur'an'ın büyüklüğünü bir nevi bu şekilde de insanlara gözleri önüne sunalım inşallah. Bu bir. İkincisi, cin konuşturmak ne kadar doğrudur? Arkadaşlar benim yaptığım araştırmaya göre, en doğrusunu Allah bilir. Benim öğrendiğim, yapmış olduğum araştırmaya göre bu konular fetva konuları olmadığından dolayı, tecrübeye dayalı meseleler olduğundan dolayı acizane ben şunu söyleyeyim.
Ben hastanın beynine yerleşmemiş, zihnini, bilincini almamış bir cini konuşmaya zorlamak abi bence yanlıştır. Bu konuda Şeyh Halid de ben aynı fikir, Şeyh Halid de böyle söylüyor. Bu konuda uzman, rukye konusunda uzman olan bir şeyhtir kendisi. Arkadaşlar, çünkü eğer bilincini almamış, mesela hastayı okuyoruz, ayetleri okuyoruz, ayetler hastadaki cini etkiliyor, hasta titremeye başlıyor. Hemen biz konuş, konuş, konuş niye girdin, konuş niye girdin gibi söylemler aslında yanlıştır. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Vahid Bali'nin kitabında dediği gibi, düşmanla, o da bu görüşte. Allah Resulü Aleyhisselam hadiste diyor ki düşmanla karşılaşmayı istemeyin diyor. Onun için biz de onunla karşılaşmayı istemememiz lazım. Dolayısıyla rukye yapıp rukyeyi kesmemek. Cin zaten konuşup eğer zaten zihnini almışsa, bilincine yerleşmiş, bilincini almış, hastanın bedeninde çok güçlenmişse zaten dile gelecektir. Sen rukye yapma esnasında, ayet okuma esnasında cin ortaya çıkacaktır. Kendi konuşacaktır. Tamam yeter, çıkıyorum falan vesaire. Kendi konuşmaya başlamasının haricinde hastayı zorlayarak, çünkü cini konuşturmaya başladığın anda hastanın bilincini alacak cin. Sen cin buna alışırsa, cin bunu becerirse, eğer belki hastanın bilincini alamamıştır daha, sen zorlarsan devamlı bu sefer bilincini aldığı zaman devamlı zırt pırt en ufak bir rukyede bilincini alabilir. Kendi evinde program yaparken devamlı cin konuşabilir, insanlar bundan korkabilir, kendini kaybedebilir. Cin bilincini aldığı zaman intihar ettirebilir, ona çok kötü şeyler yaptırabilir. Dolayısıyla konuşmayan bir cini rukye esnasında konuşmak için zorlamak, ya onda sihirle mi girmiş, aşık mı olmuş, bunu sen ayetlerle öğreneceksin. Rukye yaparak çözeceksin bunu. Okuduğu ayetlere verdiği tepkiyle bunu anlayacaksın. Cine sormanın bir anlamı yok ki. Zaten sihirle gelen bir cini ilim ehli ne diyor? Söylemez yani, cin sihirle geldiğini söylemez. Niye söylesin sana? Cinin yalan söylemeyeceğini nereden anlayacaksın? Dolayısıyla inşallah dediğim gibi konuşturmak uygun değil. İnşallah kendi konuşmasının, kendi konuşur o zaman sorarsın, konuşursun tabii ki. Ona niye girdiği, bu bedene girmesinin haram olduğu, ona tebliğ edilmesi tabii ki gerçektir. Tabii ki doğru olan yoldur. Ama dediğimiz gibi cin devreye girmiş, dile gelmemişse, cin bilinci almamış, hastanın ağzından konuşmuyor, hasta kendini kaybetmemişse, hastaya okuma esnasında cine devamlı telkin ederek biiznillah konuş, devamlı gel, dile gel, lisana gel, lisana gel, lisana gel, konuş, lisana gel, konuş. Mesela bunu görüyoruz biz saikler, medyumlar, İşte yani bunu sadece cin o konuşturmadan ibaret biliyorlar yani. Hayır, aslında bu çok yanlış bir şey. Cini konuşturmak hastanın bilincini alması, cini konuşturman demek hastanın bilincini alması demek. Dolayısıyla hastaya burada biz yanlış, yani bu bir yanlış uygulamadır. Cin dile gelmemiş, hastanın bilincini almışsa, dile gelip konuşuyorsa direkt o zaman ayrı bir mesele. Ama lisana gel, devamlı konuş, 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 niye geldin, yani karşıma çık gibi şeyler arkadaşlar hastanın, cinin hastanın bilincini almasına uğraşmamız anlamına gelir. Bu da yanlış bir şey. Halbuki bizim yapmamız gereken hastaya bilincini açık tutması, kesinlikle kendi bedenini onun kontrol etmesine müsaade etmemesi, kendini kontrol etmesi, kendini sıkması, cinin sana hakim olmasına engel olması gibi kendisine telkinle, hastanın kendisine telkinlerde bulunmalıyız. Yani bilincini cine verme. Kendini tut. Kendini tut, kontrollü ol, güçlü olmaya çalış gibi sözler söylemeliyiz tam aksine. Biz böyle yapacağımıza cinin bilinci alması için uğraşıyoruz. Hayır. Bu çok yanlış bir şey. Bunu da zaten dediğim gibi kardeşler, devamlı bu tür videoları yayınlayan insanlar Allah'ın ayetlerinin şifayı verenin Allah değil de kendisinin olduğunu ima eden insanlardır. Kalbinde, kendinde böyle, yani bakın ben cinleri konuşturuyorum. Yani sen, herkes konuşturur cini, ne olur yani? Ne bu nedir yani? Bu buradaki konuşturan sen değilsin ki. Hiç ayet okumadan, Allah'ın ayetlerini okumadan. Bir de şunu da söyleyelim. İzlediğimiz videolarda bazı cin konuşturduğunu iddia eden insanların konuşturmanları gerçek değil. Cin değil yani konuşan. Hastanın kendisi. Psikolojik sıkıntısı olan insan, psikolojik hasta olan insanlar da kendileri konuşurlar bilinçaltından. Kendi cin konuştuğunu zanneder. Bunu rukyeci değilse, bu uzman bir rukyeci değilse bunu zaten anlayamaz. Cini konuşturduğunu zanneder. Aslında hastanın kendi konuşmuştur yani. İşte bunu ayırmak gerekir. Dediğim gibi bunu da uzman rukyeciler anlar. Gördüğümüz mesela biz görüyoruz. Cin konuşma esnasında rahat duramaz. Titrer, ses tonları değişir. Anlatabildim mi? Bakıyoruz mesela arkadaş gibi konuşuyor adam. Ya bu emin misin Rukiye buna bir şey ya, bu adam kendi bilinçaltından konuşmasın. Dikkat et, bu cin mi? Bazı insanlar çabuk hipnotizmi olur. Hipnoz olur yani. Bir insanın gözlerine devamlı bakarak, devamlı bakarak ona böyle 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 içinden gelen şeyi söyleyebilir. Veya içinden gelen şeyi değil. Anladın mı? Yani konuşan kendi cin değil, kendisidir. Bunu uzman rukyecinin anlaması, ayırması lazım. Onun için dediğimiz gibi bu konuşturma çok önemli bir olay değil. Bunu çocuklar da rukiye yapsa, Şeyh Halid öyle diyor. Azap ayetlerini okuttursak onlar da konuşurlar diyor veya tepkilenirler. Burada hikmet ayette, Allah'ın ayetlerinde. Bu tür videoları yayınlayan insanlar sadece kendilerinin konuşturduğunu, buradaki ima bu. Yani bakın ben güçlüyüm, ben Allah bana bir ilim öğretti değil de işte ben Bakın nasıl konuşturdum. Yani Allah'a sığınırız, riyaya düşmekten Allah'a sığınırız. Bu tip arkadaşlarımızı da uyarırız inşallah bu konularda. Bu şekilde Allah bizi ayaklarımızı sabit tutsun. Riyaya, kibire düşürmeden. Hele ki bu konularda riya hiç iyi bir şey değil. Allah Azze ve Celle bize musallat eder. Rukyecilere veya bu tür cin insanlara fayda sağlamaya çalışan insanlara cinlere musallat olmalarını sağlar. Onun için riyadan, kibirden Allah bizi korusun. Allah Azze ve Celle'ye sığınırız. Peki özetleyecek olursak, toparlayacak olursak, cinleri konuşturmak hastanın bilincini almışsa, kendi konuşuyorsa rukye esnasında bu zaman konuşulur, sorulur. Zaten bilincini almış durumda. Ama hastanın bilincini almamış, devreye girmemiş, sadece tepki verme, titremeler, bağırmalar şeklindeyse, hastanın bilincini alamamışsa, konuşmuyorsa konuşmak için zorlamaya gerek yok. Çünkü şeytanla karşılaşmayı istememeliyiz. Düşmanla karşılaşmayı istememeliyiz. Bize düşen rukyeyi yapmak. Hastaya da bilincini vermemesi, dikkatli olması, hastanın güçlü kuvvetli olması, şeytanı yeneceğimizi, bu cini bu bedenden çıkaracağımız, inşallah ümit var olalım, Allah'tan şifa isteyelim, Allah bize inşallah şifa verir şeklinde hastayı da motive etmek gerekir. Bu şekilde inşallah yapmak gerekir. Bu tür videoları devamlı konuşturma videolarını yayınlayanlar cinlerin konuşturduğunu bu şekilde işte yani bir kibire riyaya düşmekten Allah'a sığınırız. Bunu değil de neyi yayınlamak lazım? Allah'ın ayetlerini okurken hastanın o ayetleri işittiğinde verdiği tepkileri çekin, onları yayınlayalım. Allah'ın ayetlerinin ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar kuvvetli olduğunu, cinleri, hastanın bedenindeki cini, ifriti, şeytanı nasıl ortaya çıkarttığını, ayetlerin onları nasıl kadar korkuttuğunu, ne kadar etkilediğini, bunları ispat edelim inşallah. Bu videoları yayınlayalım. Daha çok ağırlıklı olarak bunları yayınlayalım. Ha tabii ki konuşma videoları yayınlamayacağız mı? Tabii ki hastanın bilincini almışsa soru sorup Allah, insanlara faydası olacaksa, insanların ibret alacaksa tabii bunlar da faydalanır. Ama hep bu videolar yayınlanır mı? Bir adam 20 tane videosu var, 20'si de bu. Ya kardeşim hiç mi ayet okumadın? Niye ayetleri okurken çekmiyorsun? <coughs> Diye sorarlar yani adama. Evet, Allah'ın ayetlerinin gücünü, hikmetini insanlara, topluluğa göstersene bu Kur'an'ı terk etmiş topluma. Bu toplumumuz Kur'an'ı ne kadar yüce olduğunu, ne kadar büyük olduğunu, Allah'ın kendi kelamının ne kadar etkili olduğunu bu topluma Kur'an'a yönlendirmemiz gerekmez mi? Bu nevi bir şekilde bir tebliğ, irşat yapmamız gerekmez mi? Bu şekilde yapalım. Kendinin için gösteriyorsun. Niçin hep kendini anlatıyorsun? <coughs> İnşallah bu şekilde yapmamız daha hayır olur. Subhaneke Allahumma ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk.